Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E S yirmi dört, yani eski adı FIFA ile birlikte, Türklerin bildiği FIFA ile birlikte devam ediyoruz. Siz, e, siz yokken bayağı fazla mı diyeyim, bilmiyorum en son ne zaman video çektiğimi. Birazcık fazla video, ay birazcık fazla transfer yaptım. E, şimdi uzun zaman sonra video atıyorum. Uzun zaman sonra da FIFA atıyorum. Şimdi böyle oynaya basalım. Buradan Division Rivals tam karşı atakla tek tek ortasına durduruyorum. Tek tek çıktı. Derecesiz oyna dermişim, oynaya basıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son zamanlarda çok video atamadığım için çok meşgulüm. Olabildiğince video atmaya çalışıyorum ama atamıyorum. Çok meşgulüm. Meşgulüm değil, meşgulüm. Meş çıkarın, o size diyorsun. Yani meş çıkarın, gülüm kalıyor, size diyorsun. Odegaard. Baktım çok iyi Odegaard. Girmaldo varken sen mi ya? Bir Ramos'un ayağına top gelsin. Bir iki dakika önce transfer ettim Ramos'u. Ramos mu? Evet. Oho. Ramos çalımlarla çıktı. Ramos. Hayır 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 hayır. Oh. Oh. Bu adamı daha yeni almıştım. Kale bak, çık fake ver. Kale ne yaptın? Kale kale kale. <gasps> Neyse çeviririz, sıkıntı yok. Fofe. Kaleci adına otomatik oynasın, şaka yaptım. Ay yanlış yaptım. Spikeriniz geldi şık olsun. Ödegaard alamadı. Zobalski. Ödegaard, Bellingham, Ödegaard, Ödegaard. Verdi Aubameyang, Aubameyang. Aubameyang gidiyor. Kvaratskhelia, Kvara. Döndü Salah, Salah. Müthiş bir hareket Salah. Baktı Salah, kaleci Sommer. İkinci hamle. Ödegaard içeriye çevirdi. Orada kimse yok ama. Genelde Neymar olurdu işte ama artık Neymar yok. Aubameyang. Neymar dedim, Aubameyang çıktı. Neymar çıkmadı. Aubameyang çıktı. Çok klas.
Buradaki pastada çok büyük şey var. Ben normalde sert duracaktım. Ama sana direkt vur dedim. Kaleci çıkarsa alır dedim. <laughs> Rakip çıkacak galiba, inşallah çıkar. Bot oynar. Şaka yaptım, biz zor yeneriz. Palmer kim? Futbolcu. Ay insan. Voh. <coughs> Şükür Zlobaski. Sadio Mane. İlk gol atan isim. Palmer. Girmaldo kaçırdı Palmer'ı. Palmer büyük bir destek. Ödegaard alamadı. Slobalski. <coughs> Slobalski, Palmer, Salah, Salah, Campos. Campos aldı. Campos çok soğukkanlılıkla. Çekti topu Campos verdi. Fenerbahçe çok hızlı, çok yavaş yavaş çıkıyor diyecektim. Arkadaşlar defansa topu çevirmeyin bir de. Siz çevirmeyin, ben çevireyim. Delikler yapayım öyle. Ya hocam atak bomba, adam dedi bomboş adam belki oradan geçecek, gelişine vuracak, belki gol olacak. Nereden biliyorsun? İşte tam orta sahadayken bitir. Orta saha çizgisindeyken bitirme. Yani adam buradayken bitirme bakın. Adam buradayken bitirilmez. Hayır. <coughs> Ha beni öksürük tuttu ya. Scholes verdi. Sadio Mane, Scholes. Scholes ne oğlum? Mane! Ya penaltını yiyeyim ya. Ortada kalacağım. Yüz. Ben bu arada hiçbir yere atlamadım, ortada kaldım. Ama kendisi atladı. <laughs> Direkt vurdu zaten. <laughs> Bisk. Bisek. Lampard. Aubameyang. Aubameyang bir şey denedim, olmadı ya. Penaltı kaçırdı, çok mutluyum. A S M R. O sadanlık sigmaların A S M'si. Frimpong Musiala.
Ya hocam ne var? Palmer, Salah, direkt yanalar. Yes be. Salah, Kamara, buralar böyle tamam oldu. Olmadı ama neyse. Uzun öyle Campos. Hocam bir bir bitsin. bir bir bitmesin, biz kazanalım. Ya Bellingham ne yapıyorsun? Salah. Salah. Bu atak gol hissettim. Ama orta güzel değil. Aa, kaleci çıktı ya. Keşke çıkmasaydı. Hayır kaçırma onu, kaçırma bir kaçırma sakın. Kaçırırsan çok kötü gol yeriz. Bravo Sergio Ramos. Hadi son bir atak hocam. Ya hocam ya. Ama top bendeydi. İkidir atan bitiriyorsun o yüzden. Yenemiyorum. Arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam. Birazcık da Brawl Stars oynayalım dedim. O yüzden. Bana pas at. Tamam. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo oradan düşündü. Hop hop hop. Olmadı. Şut ve gol. Müthiş bir gol. Kesinlikle müthiş bir gol. Ama herkesi ben öldürdüm yani arkadaşlar. Gol olması lazımdı. Bir zahmet olsun. Hayır yeme onu, yeme. Ben çok kötü bir botluk yaptım. Helalsin Benita. Allah'ın da çok iyisiniz. Ulti. Ya at yemeyin ya. Bekle ben şimdi hiper şarjım doldu galiba. Evet ultim oldu. Aksesuarım da var. Üçü bir yerde toplansa. Tamam, Edgar'ın hiper şarjı gitti. Bir şey yapamazlar. Lütfen yemeyin şunu. Gel buraya bot Nita. Pas ver bana. Ya sizin kafanızı yiyeyim ya. Tamam. İyisin. Şut gol! Edgar gücü. Ama bakın burada kaç kişi öldürmüş. iki veya üç. dört kişi de öldürmüşüm. Olsa da anlık Edgar'ın kupası. Aman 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 aman. Şimdi size elime vurduğum ne? Yorum, bekle. Yorumlara yazın.
Burada bir tane Mortis var. Ay ikisini de öldürdü helal. Ben aldım Edgar da orada. Siz hayvanın kralını yediniz. Şimdi sana verdim aldım. Alamadım. Biraz. Hadi Beriko. Verdim. Yaptım yapamadım ya. Ya dayı gel bir gel gel. Aldım seni. Hadi be. Bu atamazsan artık yani botsun. Düşünsenize çizgide duruyor. Anlık bizim haller. Nasıl? Olamaz. Şuraya atlasak. Hop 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 hop. Hadi be Kev. Bu adamın ismi ne? Mat. Matematik. Aha. Tam benim zamanım. Ya nasıl tutamıyorsun onu Nita ya? İnsan bir a, dar açıdan gider. Bunun canı neden bu kadar hayvansı? Gol! Ağlayın ağlayın ağlayın. <laughs> Kazanma serisi iki. Arkadaşlar bakın ilk önce defansı kollarsınız sonra atağa çıkarsınız. Adamlar bir anda atağa çıkarsa ilk biz atağa çıkamazsak ilk önce defansı kollarsınız. Ben taktiklerini anladım bu arada. İnşallah öyledir. Bakın taktiği göstereceğim size. Taktiği anladın mı? Ben orada Jacky var zannetmiştim. Aa nasıl öldüm onu, nasıl öldüm, nasıl öldüm, nasıl öldüm? Ben bir botum. <laughs> Cidden bir botum. Bunun ayısı maşallah. Dana gözü kadar. Gel bana. Hey bot versene borç. Olmaz Mikel bende değil. Oğlum bot musunuz? Çıkın çık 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 çık. Adam atlıyor. Adam sen atlıyor. Allah'ım delireceğim ya.
I could do this if I wanted to. Uh, back on the grind.
Ölemem. Bunu saymadık. Bana ne? Ya yine yedi yüz doksan dokuza düştü ya. Gıcık oldum. Kazanınca artı beş veriyor. Kaybedince eksi dokuz. Yok be. beş değil.
Altı sekiz veriyor, kaybedince eksi dokuz veriyor. E artı bir ne olacak? Artı birimizi ver. Gıcık oldum ya. Arkadaşlar bana sembollerim çok güzel değil mi? Salam aleyküm ve aleyküm selam. Salam aleyküm ve aleyküm selam. Oğlum ben daha ne yapayım ya? Bir vur. At onu artık, bot değilsin. Bot de. Şükür.
You can't make me.
Şimdi ben dağılmaca.
Uh, back on the grind.
Şuradan bir dalsak mutlumu. Aa, tek yedim, tek yedim, tek yedim. Ah, cidden inanamıyorum.
Uh, back on the grind.
Böyle bir şey olabilir. Ver bana Mortis. Pıs ıt pıs.
Great, now everyone hates me.
Ağla. Ronaldo. Ya nasıl atamadım ya? Bu işte bir de hiper şarj kullandım ya. Hadi Newton ayısı. Desenize üçünü birden. Allah nur gözü gibi top.
So awesome. Leave me alone.
Hadi Mortis kill onları. Bravo be. <laughs> Çok güzel değil. <laughs> Bu ekranda birazcık durayım da kapak fotoğrafı bu olsun. Amacım Brawl Stars C E O'sunu almak. Edgar'ınki Brawl Stars C E O'su. Bakın ben altın ikiyim. yirmi üç bin, yirmi üç bin kırk yedi, yirmi dört bin sekiz yüz diyor. Neden sekiz yüz, neden beş yüz değil düzde? Belki yirmi dört bin istesen olmaz mı? Ölür müsün? Keşke yirmi bin olsaydı. Şu ana kadar almıştım üç bin de. Başka bir karakter. Ben sonra Melody'ni almayı düşünüyorum. Korkusuz. Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender. Kesin. Oo, Lily. E artı on altı. Oh. Şöyle kötü diyenlere kapak. Arkadaşlar kulübümüze gelmek isteyenler gelsin. Kulüp full ama ben size atarım. Bekleyin. on bin kupa olamayanları atıyoruz. Şimdi on beş bin yap. on iki bin. <laughs> Sen olmuşsun, sen olmuşsun. Hadi sana kıyamadım. Sen on bir binsin maalesef.
C R yedi Soner. Maalesef.
Who wants some T N T? You can't save everyone.
Aga be, son üç kupa lazımmış.
Don't be salty.
Taksici Spike. <laughs> O adam çıkmış. Arkadaşlar iki kişi gelebilir. Yani. Gidip de o kulüplere gitmenin ne var? Agalar ek. Koskoca agalar ek. Cigan sen ne yapıyorsun Cigan? Sen cikliyor musun? Cikle bakayım bir. Cik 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 cik. Böyle misin sen Cigan?
Lol.
Pas ver. Pas. Hey pas. Ya dayı pas ver. Ben atsaydım ölür müydük ya? Çok büyük oldum. Ama öldük ama en azından gol attık oğlum. Ben daha deminki gibi zeka da alacağım. Onu al. Al onu. Onu al.
I'm lagging.
Seni aldım.
So awesome.
Canım yok.
Don't look at
Onları alın, ben öyle geleyim.
Leave me alone.
Yoksa ben gelemem. Ağla ağla. Aldım aldım. Vallahi aldım Surge. Al onu yoksa seni. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim.
Boring.
Ya hak. Tamam, onun kalesine doğru gidiyor top diyecektim, gitmiyor gitmiyor gitmiyor. Cordelius topu.
Back on the grind.
Arkadaşlar sizce oyundaki en iyi karakter ne? Bence Kit. Ya ben o ultimi adama attım. Adama atmadım. Adama attım kaçmak için. Adamı öldürmek için.
Back on the grind.
Ama bu adama direkt topu attı. Gel bana gel. Ya senin beynini. Aldım aldım. Ben de.
Search for the win.
Atamadım. Ama iki bin dört yüz nasıl vuruyor bu?
I could do this if I wanted to.
Helal. Cordelius istiyorsa bana yap onu. Ultini bana atıyor mu? Seni ben yemedim mi şimdi Pikachu? Yemedim. Al onu Surge, yoksa seni intikamımızı alamadığın için ülkede idam ettiririz. Değil mi Jesse?
Aldım onu be. Aldım onu da. Tamam öndeyiz, bırak top çevirelim. Top çevirelim. Ya sen top çevirelimden de mi anlamıyorsun? Ver bana şunu. <laughs> Yendik, yendik, yendik. yedi kill almışım. Daha ne yapayım? Kazanma serisi iki, o yüzden artı bir. Ve sekiz yüz on beş kupa. Bugün Edgar'ı dokuz kupa yapmayı düşünüyorum. Bu video yapamazsam sonraki video yaparım. Bu son öyle olsun. Saat bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz on dokuz dakika yedi saniyedir video çekiyorum. bin dokuz yüz yedi yani. En büyük Fener'dir. Yani bunu unutmayın. Çok iyisin be. Oğlum kaç kişi daldın? Onu bir alsam ben. O sadanlık Lazali ve Piper. Hayır ya. Jesse hadi Jesse hadi Jesse. Al onu Jesse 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 Jesse. Çok sıkıntı. O bibi alamazsak bizi pişmiş tavuğa çevirirler. Yoksa tamam. Artık bana yani tamam. Ben şeyin ultisini harcattım ama. Bu el kill almaya oynayacağım. Sen görüyorlarsa yenilmez. <laughs> Yani ben dostunu göremezsem düşmanı Putin gibi esemez. Gibi esemezsen sen kalbimi gibi esemezsen sen benim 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 göremedin sen. Max şeyleri unutunca ben kelimeleri. La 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 la. Yes. Ağlayın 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 ağlayın. Gol attık. <laughs> Çok büyük başarı. Tamam bir gol beleş. Sıfırdan yüze kadar koyuyorum her şeyi hiç anlayamazsın. Hayır ya oğlum hadi hadi Jesse hadi Jesse. Jesse ikisini birden al bari. Yeniden olsunlar. Tamam Jesse canın sağ. Ay Jesse diyorum ya. Ben neden? Tamam ben aldım. Herkesi öldürdüm ha. Şimdi amaç gol yememek. Hiper şarjım da olsa keşke dolar.
Alın oğlum onu. Tamam, bitti. Yes be, yendik. Kaç kill almışım acaba? Bir dokuz almışımdır. on on beş on on beş değildir de on almışımdır.
C E O of Brawl Stars.
İyi de. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadarlık olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.